Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Mobil platformda devam ediyoruz. Bilgisayar gelene kadar. Yine bir hayatta kalma survival oyunu buldum. Altına daha don bulamadım ama don da bulacağım inşallah. <laughs> Şurada bir yerleşim yerimiz var bizim. Burada motosiklet tamir ediyorum. Burada bizim takım e, masamız. Burada kalacağım evde şuraları daha iş yapamadım. Tamir yapamadım. Şu kaynakları topluyordum en son. Arada bir zombi geliyor. Onlara girişiyorum. Bir tane uçak enkazı var. Oraya gideceğim. Şu şeylerimi bir toplayayım da. Buraya ne istiyor? Kazma istiyor. Tamam. Buluruz kardeş. Kazmadan kolay ne var? En son şu, şuralarımızı bir toplayalım abi. Aha geliyor. Lan ne var oğlum lan? Ben sizi hiçbir oyunda insan, insan edemeyeceğim lan. Hı? Siz insan değil misiniz oğlum? İnsanız abi ama zombiyiz. Ha, gel ya bak, gelişe bak. Al, al, al. Ne oldu? Bunu bir elleyebiliyor mu? İyi. Aylak zombiymiş. Al kardeş. Kapat. Suyumuz var dedik. Tamam. Buraları bir toplayayım da uçağa gideceğim. Şöyle oto topladayım ya. Hı. Altta oto var. Otomatik to- toplatabiliyorsunuz. Tamam kardeş sen. Bir bunları boşaltalım biz. Şu neymiş? Ha, odunmuş lan. İyi, bunlar herhalde yine spam oluyor gibi geliyor. Azula. Kızın ismini Azula koydum. Geyik bak.
Şimdi abi hepsini koy. Su alalım biz yanımıza. İlaç alalım. Yiyecek alalım. Başka da bir şey gerek yok. Tamam. Şimdi haritadan şeye gidiyoruz ki. Gidelim abi. Uçak. Daha önce ben bu oyunu açmıştım da bir. yirmi dört saat içinde bir zombi saldırısı gelecek bana. Ben şu en yakın uçağa gideyim. Koş. Ay. Gözüme bir şey gitti ya. Uçak enkazına geldim. Burada oto yapabiliyoruz mu? Yapıyoruz. Ne toplayacak? Aha it, it geldi. Enik. Tamam, iti aldık. Çoban köpeği yavrusu. Onu büyütürüz. İt. İt neyse. Burada çantalar var. Şöyle göstereyim. Lootçuklarımızı alacağız. Lootçuklarımızı. Hepsini al abi. De çanta gerek bana ya. Çanta çanta. Ve tek tek bunları gezici miyim öyle? Hepsini al abi. Altına yer kalmadı. Şu kıçımıza bir don bulsaydık. Kıçımız açıkta kaldı ya. Şuraya bakmış mıydık? Hepsini al abi. İp kaldı. Şunu kullan. Tamam. Şunu da kullan. Tamam. Bu teneke kutular işe yarıyor mu acaba? Sonra gelirim yine buraya da. Şuraya baktık mı? Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. Oo, şunu alırım abi. Bunu direkt kullan. Tamam. Buradan alacağımız bir şey varmış. Şu, şunu da alırım. Şu neymiş? Kutu. Saat ne işimize yarayacak ki ya? Kullan. Şunu almam lazım. Tamam. Güzel, şapkayı da giydik de altımız <laughs> Ulan ne rezil insanık lan. Ara abi. Bir tane pantolon bulmamız lazım abi. Böyle gıçı, gıçı açık gezersek zombi kardeşler bizi yapar. Şimdi bant önemli. Su, su önemli. Şunun yerine ben şunu alacağım. Yiyeceğimizi de yiyelim. Kapat abi. Burada bir büyük çanta var. Aha geliyor. Bizimki geliyor. Hadi kız, hadi kız. Kapat. Ulan insan olmadık mısınız oğlum siz? İyi. Oo, levye. Buradan alacaklarımızı alalım. Levye, levye. Abi şunu at. Şunu al. Tamam. Levyeyi bilenler bilir. Dice Mental oyunumuzdan. Oruçlarınız nasıl gidiyor? Benimki gitmiyor. Boş şişe. Abi benim buraya bir sefer düzenlemem lazım. Ya bir pantolon bulabilirsem. Şöyle bakayım, sonra tekrar dönerim. Oo, tabanca, bot. Kardeş. Şu botu kullanabiliyoruz mu? Tamam. Tabancayı al. Buradan ne alabiliriz? Tamam. Güzel. Tabanca güzel oldu abi. Buradan alacağımızı alalım. Şeye kadar devam. Pantolona kadar devam. Al abi hepsini. Alamıyoruz mu? Sunucu bağlanamadı diyor. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yani sunucuyla ilgili bir bağlantı problemi çıktı herhalde. Benim internetim var. Oyunla alakalı bir durum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.